Ya tamam ben
Peki o fotoğrafları gördükten sonra ne yaptın?
o fotoğrafları gördükten sonra o gün şöyle bir baktım iyice, hepsine baktım. on beş yirmi tane fotoğraf. Arabanın içinde çekilmişler, kafeye gitmişler, kafede el ele, omuz omuza işte bağrına yatmış bilmem ne işte saçma sapan.
Sana yapmadığı hareketleri yaptı değil mi?
Kaynım aldı elime iyice bir dövdü eşimi, dövdü. Sen bu nedir bu cinayet sebebi bu?
Kaynın eşini mi dövdü?
Bu nasıl?
Karım nasıl olsa evde, o evdeki kadın. Ben dışarıdaki kadına sarılayım. Onu kafelere götüreyim. Ee, evdeki karıma yapmam gerekenleri dışarıdakine yapayım. Yanlışı var. Oysa ki evdeki kadın gerekirse senin belden aşağı sakat kaldığında altından pisliğini alacak. Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Dertleşiyoruz, paylaşıyoruz. Hayat içinde yaşanılanları bir anlamda birbirimize anlatarak, birbirimizi anlamaya çalışarak hayatın geri kalan kısmında kendimize nasıl bir yol çizeceğimize, nasıl kararlar almamız gerektiğine hep birlikte benim de ufak ufak sunduğum önerilerle katkı sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bu arada yorumlarınız çok ö-, önemli, beğenileriniz çok önemli. Yorumlarda özellikle, e, eleştirinin yapıcı olmasına, yıkıcı olmamasına ve eleştiriyi biz duyduğumuzda ne hissedersek karşı tarafın da aynısını hissedeceğini bilerek yazmaya gayret etmeyi öneriyorum. Çünkü yapılan yorumlar yorum yapanın da kimliğini ortaya koyacaktır. Nasıl bir karakterde olduğunu, ahlakının nasıl olduğunu ve aslında bu hayat içinde nerelerde olduğunu da az çok belli edecektir. O yüz-, o yüzden yorumlar önemli. Bugünkü rumuzumuzun ismi Solan Gül. Hmm. Gülmüş, solmuş. Gül solsa da gül, solmasa da gül. Çalıyor telefon numarası. Bakalım kim çıkacak karşımıza.
Efendim?
Merhaba, Rumuz Solan Gül'le mi görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Ay İnci Hanım, evet buyurun benim.
Ay İnci Hanım yesin seni <laughs> dermişim. Peki, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Ay. Evet, evet kabul ediyorum.
Rumuz Solan Gül'ü tanımak istiyorum.
Ay ben otuz altı yaşındayım.
Evet.
İki çocuk annesiyim. on yedi yıl, on yedi yılın yılımızı dolduracağız inşallah İnci Hanım evliliğimizde.
Maşallah. Oh maşallah. Allah bir yastıkta kocatsın.
Alo?
Alo.
Neden sustun? Allah bir yastıkta kocatsın dedim.
Yok yok amin dedim. Amin inşallah ne diyeyim dedim.
Ha, tamam.
Amin inşallah.
Tamam. İnşallah. Evet.
İnci ablacığım, ay, ablacığım diyorum önce affınıza sığınaraktan.
Ne mutlu bana, ne mutlu bana abla diyorsunuz böyle. Oh ne kadar güzel, ne kadar çok kişinin ablasıyım.
Aynen ben, ben, ben çünkü abla diye sizi her daim izliyorum, her daim yani bakıyorum.
Buyurun.
Herkese ne anlatırsanız hani cımbızla çekiyorum ki içinden ben de bir şeyler alabileyim, ben de bir şeyler yapabileyim diye.
Bir şey soracağım, bir şey soracağım Solangül. Bana ab, abla demeye e, şerefini verirken bende ne buluyorsun? Yani nereden ablalık e, yakıştırabildin?
Çok büyük tecrübeleriniz var ya, o herhalde ondan dolayı yakıştırdım yani.
Anladım. Abla, ablalar diyorsun tecrübeli olur, danışılır.
Eh, aynen.
Peki.
Şimdiye kadar hakikaten mesela iki yıldır, şimdi anlatacağım, başlayacağım ben hikayeme de. İki yıldır bir yani tamam buldum ama hani sizin gibi böyle akıl veren böyle bulamayacağım herhalde. Hani şimdi bana ne diyeceksiniz bilmiyorum ama daha sonrasında hani nasıl bir akıl vereceksiniz?
Bir din,
Hani dinlediğim arkadaşlarımıza verdiğiniz akıllardan yola çıkaraktan dayanıyorum.
bir dinleyeyim bakayım Solangül, yaşadıklarını dinleyeyim bakayım.
Onlara ve onlara göre hani abla. Şimdi ablacığım on, on altı on beş yıllık evliliğimden evliyken o iki yıl önce yani yaklaşık iki yıl önce kızım e, çamaşır makinesine çamaşır attım eşimin pantolonundan.
Evet.
Kızım da e, kendi pantolonunda boyaları kalmış. Anne makinenin içinden dedim, ay, çantamda dedi boyalarım kalmış ay, pantolonun cebinde, onları bir alayım dedi. Makineden çıkarken eşimin pantolonundan bir tane plastik düştü yere. Hiç de bakmam yani, hiç aklımıza bile gelmez bakmak.
Evet. Yani sen çamaşırları makineye atarken ceplerini kontrol etmiyorsun genelde.
A, kızım dedi ki anne yok et, evet etmiyorum, hiç etmem.
Evet.
Ondan sonra çünkü eşim tedariklidir hani, ben de bir şey bırakmam zaten evinde, eşim de bırakmazdı.
Evet.
Ondan sonra o gün öyle işte Allah çıkartacak ya karşıma. Şeye e, bir plastik çıktı içinden. Kızım dedi ki anne dedi bunun gigabaytı çok büyük dedi. O zaman da en önce daha bakalım mı dedi heyecanla.
Kesildi sesin. Sesin kesildi. Kızın buldu flash diski sana verdi.
Ha, sesim acaba gayet sabit duruyorum ama.
Ha tamam, duyuyorum şu anda.
Ha, tamam.
Evet.
Tamam. Anneciğim dedi bir bakalım mı içine? Hani ne var içinde? Babam bu kadar e, yüksek gigabaytlı bir flash diski neden taşıyor?
Evet.
Ay, ne yapacağız falan dedim. Bu içime de bir şey düştü. Hadi bakalım annem ne varmış dedim.
Evet.
Allah'ım bir de bilgisayara taktık oğlum. O zaman oğlum on iki yaşında, kızım on üç yaşında.
Evet.
Onu bir taktık İnci ablam eşimin yani kiminle bir de yani boy boy fotoğrafları kadınla.
Kimi, kiminle dediğin?
Sarmaş dolaş ve kiminle biliyor musunuz? Eltimin kız kardeşiyle.
Nasıl?
Eltimin kız kardeşiyle. Ya hala yani o günlere, o günler çok zor geçti.
Oo.
Şimdi böyle dilde anlatıyorum ama o günler yani o kadar psikolojim bozuldu ki ablacığım. Yani ne insan içine.
Evinize giren çıkan bir anlamda yani eltinden dolayı görüşmek zorunda olduğun kişi değil mi?
Evimize girip çıkan, birlikte
Gene kesildi sesi.
kahve içtiğimiz, yani
Heh. Yani şöyle e, söyleyeyim. E, iyi tanıdığın, evini açtığın bir insan.
çok, hem de çok fazlasıyla yani çok değer verdiğim, o kadar da çok sevdiğim o dönemlerde. O kadar da çok sevdiğim.
Evli mi?
Ev, dört tane çocuğu var. O da evli.
Ne diyorsun?
Aynı sene evlendik.
Ne diyorsun?
Aynen, aynen. Benim iki tane o. Yani benden iki yaş büyük.
Peki görünce, o fotoğrafları görünce ne hissettin Solangül?
Sonra ben yani benim dünya başıma yıkıldı İnci ablacığım. Dünya bak hala sesim titriyor yani o an hala yaşıyorum. Dünya yıkıldı, sanki altında kaldım. Yani o kadar zor bir durum ki Allah kimseye yaşatmasın.
Amin.
Yani bunu çekmeyen bilemez yani. Bunu yaşamayan anlayamaz ne demek istediğimi, ne yaptığımı. O kadar zor bir durum.
Sırtından hançerlenmiş gibi bir şey değil mi bu?
Hem de nasıl İnci ablam, hem de nasıl yani. Ben eşime eşlik yapmasam, yani pırlanta gibi iki tane çocuk verdim. Bir de şöyle bir de bir durumum var yani parmakla gösterilen biriydim yani. Hem binamda olsun komşularımdan, hem akrabalarımdan, hem eşimin akrabalarından. Herkes tarafından yani şöyle imrenilerek bakılan bir ailemiz vardı. O kadar çok seviliyordum yani. Hem aile tarafından, herkes tarafından. Eşim, eşimden yana da sevildiğimi zannediyormuştum. Bilmiyorum yani. Vardı tabii ki soğukluklarımız. Eşimin bana karşı davranışlarında tabii ki hissettiğim şeyler vardı. Hiç yüzünü güldüremezdim ben onun. Ondan sonra hiç...
Yani o aldattığı dönemde mi yüzünü güldüremiyordun?
Hayır, yani ilk yıllarımız, evliliğimizin ilk yılları çok iyiydi. Zaten bunu ben yaklaşık bir beş sene falan olmuş. O dönemde de annem göğüs kanseriydi ablam. E, Ameliyat falan oldu.
Beş yıl boyunca mı seni aldatmış o kişiyle?
Çok büyük şey. Yani o telefonla beş yıl önce o kıyafetlerinden falan yola çıkarak ben tahminimde bulundum. Hani eşim bana hiçbir şey söylemedi. Şu kadar yıl oldu, şu kadar yıl sürdü falan diye demedi. Ama yaklaşık iki üç yıl sürmüş bir olay sanırım.
Peki, peki o iki üç yıl olan dönemde sana karşı davranışları nasıldı?
Onunla kıyas. O zaten iki, o, o süre zarfında da onun daha öncesinde de yani sadece çok affedersiniz ben yatak odasında onun içinde kadındım eşim için.
Ha.
Onun dışında evimizin içine girdiğimizde ben onun kadın olduğumu, yani evimizin içinde bana kadın, yani eşimsin diyebiliyordu. Hani ufak tefek bir gülümsemeler, bir iki işte cilveler, nazlar, öyle şeyler yapıyordu. Ama dışarıda kesinlikle İnci ablam, yani yanımda bile yürümeye şeyi yoktu yani adamın. O kadar da böyle değişik bir zihniyet.
Siz sokakta nasıl yürüyordunuz? Yanında yürümez miydi senin?
Yok İnci ablacığım, o önden yürürdü, ben çocuklarımla.
Nasıl yürüyordu? Önden önden mi yürüyordu?
Evet, önden yürürdü o, ben çocuklarımla arkadan yürüdüm. Zaten bir toplum içine girdiğimiz zaman sıkılırdı, bunalırdı, çocuklarına tahammül edemezdi. İşte böyle bir, yani şuna
Solangül demiyor muydun ya sen benim asker arkadaşım mısın? Ne bu böyle? Badim misin benim? Badiler bile yan yana yürüyor.
de, demez.
Önden önden alıp başını gidiyorsun diye.
Deme, demez olur muyum? Çarşıya pazara gitsek aynı şekilde. Pazarda önden önden yürür. Yani bir koşa koşa yanına giderim hani.
Peki sen buna tepki gösterdiğinde ne cevap veriyordu? Niye önden önden yürüyormuş?
Ya bekliyorum işte gel yanıma derdi. Tamam gel yanıma. Ya önden bir gitme derdim ya. Bir yanımda bir yürü.
Hayır, sen niye onun yanına gidiyorsun? O niye senin yanından yürümüyor?
Yok hiçbir şekilde mesela o pazara falan gittiğimizde çok çok özür diliyorum yani. Ben bunları dile getirmek asla istemem. O pazarcıların falan o pis bakışlarına ben maruz kalıyordum. Bunu hissediyordum. Ama eşim bunu
Estağfurullah, öyle düş öyle düşünmeyelim. Esnaf için öyle düşünmeyelim ama yani yolda yürürken e, insan karısının elinden tutmaktan şeref duyar, koluna girmesinden şeref duyar. Adamsa tabii.
evet.
Bu neden böyle yapıyormuş? Yani o kadını görür diye mi acaba?
Yok öyle. O yani o kadını hani nerede görecekti ki? O yani aramızda tamam bir şey var, semti vardı ama onu o görecek diye değildi yani. Onun benden uzaktı yani. O kadın görecek diye değildi. O benden uzaktı. Hep öyleydi zaten.
Sen bunu sen bunu kabullendin ama yine de yani önden önden yürüyor.
Ha, ben ha bu dedim yani bu böyle geldi, böyle gider. Hani ben hiçbir şekilde hiçbir şekilde konduramadım yani eşime. Hiçbir şekilde. Ya tamam ben
Peki o fotoğrafları gördükten sonra ne yaptın?
o fotoğrafları gördükten sonra o gün şöyle bir baktım iyice, hepsine baktım. on beş yirmi tane fotoğraf. Arabanın içinde çekilmişler, kafeye gitmişler, kafede el ele, omuz omuza işte bağrına yatmış bilmem ne işte saçma sapan.
Sana yapmadığı hareketleri yaptı değil mi?
Saçma sapan hareketler. Yani benimle de yapıyordu ama onun yanındaki o gülüşü, o tavrı, yani dedim ki ilk zaten açıkladığım zaman yüzünü onun yanındaki gibi güldürememişim ben senin ömrümde dedim. on beş yıllık ben senin karınım ama dedim. Na, yağa da batırsam, bala da batırsam yani yüzünü onunki kadar güldürememişim dedim. Öyle bir şey yok falan diye neyse. Neyse oralara geleceğim zamanla. Ee, işte önce bir oturdum düşündüm İnci ablam. Geçtim salonuma.
Evet.
Ben de şimdi bir fevri bir karar versem dedim. Ben, ben ne yapmalıyım şimdi? Bir düşündüm. Bir hafta ben bunu sineme çektim. Birkaç avukatla görüştüm. Avukat avukat gezdim. Ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Hemen evimin üstüne dediler ki hemen bir konut şerhi koydur. Sakın senden izinsiz satamazsın. Hani senin üstünde şeyin olsun.
Ha. Ha.
Öyle bir şey yaptım. Ondan sonra hani dedim ki ben boşanmak istemiyorum ama ben bunları ben süründürmek istiyorum bu eşimi.
Ha.
Sonra zaten o gelmeden önce saat akşam yedide sekizde odama çekiliyordum. Erkenden hiç yüzünü görmedim ben bir hafta boyunca. Neyim var? Yanıma geliyordu. Neyim var? Midem ağrıyor. Midem ağrıyor. Rahatsızım. İşte böyle diyordum ona.
Ha. Evet.
Ondan sonra da bir hafta sonrasında çok iyi düşünerekten şey yaptım. Hani fevri karar vermeyin diye. Kayınvalidemi, kayın, bir de kayınım var hocam. Üç kardeş eşim.
Evet.
Bir kız, bir erkek. Eşim, eşimin abisi o kadar diktatör, ailenin şeyi, yani başı mı diyeyim, nasıl diyeyim, o ne derse İnci ablam, onun ağzından çıkacak kelime bizim için yani yapılması gerekir muhakkak.
Evet. Evet.
O ne derse o olur. Eşim onun sözünden asla dışarıya çıkamaz, asla.
Evet.
Ondan sonra O dönem işte eşimin abisini çağırdım, annesini çağırdım. Eşime hiç telefon etmedim, eşimi de almış gelmişler.
Hı.
Girdiler içeriye. Oturma odasında oturuyoruz. Ben dedim kayınvalideme, ben size şimdiye kadar dedim, yani benden kötü, bir kötü bir şey gördünüz mü dedim.
Evet.
Şimdiye kadar dedim. Hani bir gelin, ben size bir gelinlik yapamadım mı? Benden bir memnuniyetsizliğiniz var mı? Diye, yok yavrum benim senden hiçbir memnuniyetsizliğim yok. Ne oldu yavrum? Ben de bunları tabii fotoğrafçı da çıkarttırmıştım tele, şeyden, e, flaştan.
Evet.
Resimleri getirdim, verdim ellerine.
Evet.
Allah'ım şok oldular. Dünya onların da başına yıkıldı. Ne yapsın kadıncağız?
Evet.
Eşim orada önce baktı, şok oldu. Benden hiç böyle bir hareket beklemiyordu. Elini yüzüne koydu, kafasını eğdi. Ağlamaktan beter oldu. Kaynım aldı eline, iyice bir dövdü eşimi, dövdü. Sen bu nedir bu cinayet sebebi bu?
Kaynın eşini mi dövdü?
Bu nasıl? Evet, kaynım eşimi dövdü yanımda. İyice bir dövdü.
Oo.
Ondan sonra odaya geçtik. Bana dediler ki sen bundan sonra benim iyi, yani zaten sen bizim başımızın tacıydın. Hani belli etmeseler de şimdi iki kere başımızın tacı oldun. Sakın bu olayı hiç kimseye söylemeyelim. Ki hiçbir dışarıya yayılmasın bu olay. Ben de dedim ki tamam abi, zaten bu bir cahillik etmiş.
Hı. Evet.
Hani ben zaten öyle o şeyim. Hani kimseye söyleme taraftarı zaten değilim. Hani annem annem duysa, annem zaten kanser hastası, iyice beter olur. Yani bilmiyorum ki, hani bir de öyle bir şey var ya toplumumuzda İnci abla, duyulmaması daha bir iyi gibi geldi bana.
Evet.
Bir, şimdi de bilmiyorum, duyulsa mıydı ki keşke, bilmiyorum yani. Bir, bir şey yapamıyorum. Daha mı iyi oldu böyle? Bir, bilmiyorum yani ne yapacağımı.
Sonra neler yaşadınız?
Ondan sonra eşim, ben dedim ki ben boşanma taraftarı değilim. Ondan sonra işte kayınım, eşim gitti, bir hafta on gün annesinde kaldı. O ara ben evde yalnız kaldım. İyice kafamı dinledim. Sonra yine tekrar geldiler. Yavrum bu böyle olmaz. Mecbur gelecek evine. İşte mecbur barışacaksınız gibisinden.
Hı. Hı.
Eve gel diyerek gitmeye başladı.
Hı.
Ondan sonra ama eşim yüz seksen derece değişti İnci abla.
Nasıl değişti?
O, o, o eş gitti. O eş benimle hani ilgilenmeyen, bana şey hiç yani beni yanımda yok sayan eş gitti. Şimdi ben eşim oldum, eşim ben oldu İnci abla.
Yani şerden hayır mı çıktı?
Şimdi o kadar, o kadar değişti ki ya eşim yönünden evet şerden hayır çıktı. O kadar değişti.
Sen ne hissediyorsun?
Ama şöyle de bir durum var. Şöyle de bir durum var. Diyorum ki acaba şimdi biz bu olayı kimseye söylemedik. Ben o kadını arayıp karşımdaki kadını ara, telefonla dahi aramadım. Yüz yüze dahi gelmedim.
İyi yaptın.
Eşime dedim ki benim yanımda dedim arayacaksın onu. Yani çok affedersiniz bütün yüzüne bütün hakaretleri sayacaksın onun dedim.
Ha.
Ondan sonra o da ta, tabii ki yaparım. Her şeyi yaparım ben senin için. Tek yuvamızı dağıtma ne olursun. İşte kurban olayım, elini ayağını öpeyim, yalvar yakar. Ondan sonra arattırdım kadını yanımdan.
Bütün öyle bir hakaretler etti ki eşim, senin yüzünden benim yuvam dağıldı. İşte bu kadın zaten evlenmeden önce eşimi çok seviyormuştu. Bana eltim de ağzımdan kaçırmıştı zaten zamanında. Keşke kız kardeşimi istemediler, isteseydi olurdu falan gibisinden lafları vardı. Hani o zamanlar cahillikle geldi geçti.
Evet.
Ondan, ondan sonra çok sevmiş eşimi. Ondan sonra istemeyince de bunun içinde bir uhde kalmış. Sonra da aramak, bir mesaj atmak ihtiyacı hissetmiş. Evinde de hiç dirliği düzeni yoktu o dönemde de. Hani biliyoruz zaten içini dışını evini her şeyini biliyoruz.
Evet.
Ondan sonra da böyle bir benim eşimle işte gönül eğlendirmeye başlamışlar.
Hı hı.
Ondan sonra da
Şu anda şu anda geldiğimiz noktada eşinle ama evliliğin düzeldi. Doğru mu anlıyorum?
eşim, ha, evim, eşimle evliliğim düzeldi. Ama şöyle bir durum oldu. Bu olaydan dört beş ay sonra geçen sene kış ayında bir baktım İnci abla, benim eltim, görümcem bunlar bu kadına oturmaya, misafirliğe gidiyorlar. Çay içmeye gidiyorlar. Boy boy da fotoğraf atıyorlar şeye, işte internete.
Görüm, görümcenin bu durumdan haberi yok mu?
Görümcemin bu durumdan haberi yok, evet yok onun.
Ha. E, e bilmiyorlar ama.
Eltimin de yok. Ama kayın, kayınvalidemi aradım hemen. Anne sen dedim buna nasıl müsaade edersin? Sen bir dolaylı yoldan dedim bir hani her şeyi açıklamak zorunda değildin. Nasıl müsaade edersin? Nasıl gitmesine izin verirsin? Aa, niye kızım ben ne diyeyim ona? Hani dediğim zaman da anne ne var? Bu işin arkasında ne var diye arkasını yokluyorlar.
Sorar. Sorar.
Ben ne diyeyim?
Sorar. Sorar.
Heh, öyle diyor. Ondan sonra neyse İnci abla bir altı ay sonra kış ayıydı. Bir de baktım ben bunlar buraya gitmişler. Ay, kayak merkezine.
Hep beraber.
Kayınım. Kayınım evet eltim. Ona, bunun kız kardeşi işte eltimin abisi. Bunu da almışlar bu kadını da. Allah'ım yine fotoğraf atmasınlar mı?
Ha.
Allah'ım o zaman beynimden aşağı iki kere yıkıldım İnci abla o zaman. Yani dedim ki bunlar yani abim biliyor hani benim neler çektiğimi, ne durumlardan geçtiğimizi. Sen bu kadını nasıl alıp da gezmeye götürürsün? O anda ben o abisiyle de bütün ilgimi alakamı kestim. Kes, çocuklarımı da hiçbir şekilde göstermedim.
Sen anladım, keşke söylese miydin diyorsun.
Heh, şimdi heh,
Keşke anlatsa mıydım diyorsun. Tamam. Sen bu telefonu kapattıktan sonra ben bundan sonra da ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Sebepleriyle birlikte lütfen onları uygula. Öpüyorum yanaklarından senin.
evet.
Evet, Rumuz Solangül'ü izlediniz. Rumuz Solangül bir e, birkaç sene önce eşi ki bu olay yaşanana kadar eşine son derece ilgisiz, sadece yatak odasında kadın olduğunu hissettirecek şekilde, yani bir kocanın görevidir. Kadının kocaya görevleri olduğu gibi kocanın da kadı, karısına karşı görevleri var. Bunların içinde de ilgi önemli bir yer tutmakta. Ee, son derece ilgisiz olduğunu, zar zor tebessüm ettiğini, hatta sokakta bile önden önden yürüdüğünü, e, onu yok saydığını bir anlamda ifade ediyor. Ta ki eşinin onu eltisinin kız kardeşiyle aldattığını öğrenene kadar. Bunu öğrendiğinde akıllıca bir yol izliyor. Hemen ortalığı velve, e, velveleye vermiyor. E, bir hafta kadar, bir hafta kadar kendisine zaman ayırıyor. Ve o süre içinde hem hukukçularla görüşüyor hem ne yapacağına karar veriyor. Aklı selim bir şekilde önce kayınvalidesini ve e, ailenin söz dinlenen kişisi olan kaynını davet ederek eşinin de gözünün önünde e, gerekli açıklamaları yapıyor. E, ve bu olay sonrasında da eşi tam yüz seksen derece düzelerek ona karşı son derece ilgili hale geliyor. Demek ki düzelebiliyormuşsun. Yani düzelebileceksen o zaman geçmişte neden bu kadının gönlünü yapmadın? Ee, ben genelde şunu görüyorum. Erkeklerin bir kısmında solan gül, gülün gibi. Karım nasıl olsa evde, o evdeki kadın. Ben dışarıdaki kadına sarılayım. Onu kafelere götüreyim. Ee, evdeki karıma yapmam gerekenleri dışarıdakine yapayım. Yanlışı var. Oysa ki evdeki kadın gerekirse senin belden aşağı sakat kaldığında altından pisliğini alacak. O dışarıda kafe kafe dolaştığın kadın değil. O, oysa ki akıllı erkek bunu yapmıyor işte. Bunlar aklı olmayan zavallılar benim gözümde. Anlık yaşayan, anlık yaşadığı gibi anlık zevkin peşinde koşan, yarınını düşünmeyen zavallılar. Allah'tan bu tür bir problem oluyor da onun da birazcık aklı başına geliyor. Yalnız daha sonra e, ailenin Solangül'e söylediği şu: aman kimse bu problemi duymasın. Evet, evet, Solangül de bu problemi kimseye duyurmuyor ama ve lakin daha sonra kaynanın, görümcesinin, onun bunun, tabii konuyu bilmeyenler de daha çok ama bilen kaynı da dahil olmak üzere o eltinin kız kardeşiyle ilişkilerin devam ettiğini, seyahatlere gittiğini görüyor ve doğal olarak bunu hazmedemiyor. Yani ee, o kişinin, diğer kadının hala ailenin içinde e, sanki hiçbir şey olmamış gibi yaşamasını hazmedemiyor ve diyor ki keşke herkese söylese miydim. Solangül, öncelikle şuna bakacaksın. Sen kocanla mutlu musun? Sen kocanla huzurlu musun? Siz kocanla birlikte ortamlara girmeyeceksiniz, bir de konuyu bilenler. Bunu sağlamaya mecbursun. Yani e, konuyu bilenlerin tepkisel olarak şu veya bu nedenle o kişiden uzak durmaları şart. Yani yaptım yanıma kar kaldı olmaması gerekiyor. Ama bu işi çok fazla dillendirip çok fazla etrafa da döktüğünüzde bu saatten sonra o gün söylenecekti. O gün söylenmediği için üstünden seneler geçtikten sonra bunu söylemek size yarar yerine zarar getirir. Sebebine gelince derler ki o gün aklınız neredeydi? Şimdi, e, şimdi bu neden gündeme çıkıyor diye bir de öbür tarafa paye vermiş olursunuz. Bunu istemiyorum.
Bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.